Herkese merhabalar. Öncelikle bir kalp krizi geçirdik. 3-4 gün hastanede yattık. Çok şükür şimdi sağlık durumumuz iyi ve sizlere bugün bu videoyu çekmeye karar verdim. Kendimi de iyi hissettiğim için yani bugün belki faydamız olur ilk günden. Haftayı da kazanarak başlarız inşallah. Bursa zorlu bir program gibi gözükse de öne düşen bazı favori safkanlar var. Bakalım nasıl bir koşu olacak bizim için, nasıl bir yarış günü olacak. Bakalım, değerlendirmeye başlayalım. İkinci altılı günün 5. koşusuyla beraber başlıyor. Ben ilk ayakta söylediğim safkanların dışında bir safkan duymak isteyenlere yani 3 artı 3 olarak değerlendirmek istiyorum. Günün ilk ayağında benim net favorim 4 numaralı Önderhan. İdman görüntüsü bana göre muhteşem olan bu 4 numaralı Önderhan'ın bugün için kazanmaya oldukça ve oldukça yakın olarak gördüm. Son iki uzun kumu, biri 2100, biri 2200 Bursa ve İzmir'de. Birinde, ikisinde de Alican İnci kardeşimiz binmişti. Bugün 1900, bir 100-200 metreden kısalan mesafede kazanmaya oldukça yakın 4 numaralı Önderhan bir alternatif banko olabilir. Ancak at yazmak isteyenler 7 numaralı Canagel, 10 numaralı Kral. Bu 3 safkan bu koşu için yeterli olabilir. Ancak at yazmak isteyenler 1 numaralı Mahir'ini son koşusunda mıydı? Sondan bir önce mi? Bir faule maruz kalıp bariyerlere çarpmıştı. Bugün Mahmut Bağ idaresinde bir şansı olabilir. 2 numaralı Doğu'nun Ayazı ve son olarak da 6 numaralı Muhbir yazılabilir. 4 numarayı bankoya yazmayacaklar. Günün ikinci ayağında maiden bir koşu. 1 numaralı Bay Maraton eğer ki bugün liderliği alabilirse, süratli bir safkan liderliği alabilirse bir beyaz bayrak ayna yapabilir. 1 numaralı Bay Maraton ve 2 numaralı Ben Hasan bu koşu için yeterli olabilir. Ancak at yazmak isteyenler 11 numaralı Sonsuzum, 9 numaralı Kutan Güzeli bugün için Halil Altın ile özlemiş olduğu birinciliğe oldukça ve oldukça yakın. Daha sonra 4 numaralı Hastarkan, 6 numaralı Kutan, son olarak Ekürü avantajı ile 10 numaralı Melike Sultan'ı da yaz bir çarpı atmamız halinde bu koşuyu rahat izleriz görüşündeyim. Günün 3. ayağında bir bizlere beyaz bayrak ayna yarışını izletebilecek olan 1 numaralı King Arel benim alternatif banko adayım. İkililer için 5 numaralı Zisinho ve 4 numaralı Mittelmir olabilir. Kuponlara da 1-5 at yazmak isteyenlere de 4 numarayı tavsiye ederim. Bu koşuda 1 numaranın gelmemesi durumunda koşu bana göre 5 numaralı Zisinho kazanmaya oldukça ve oldukça yakın. Günün 4. ayağında %60 gibi bir oran alan iki yaşlı İngilizlerin şartlı 3 mücadelesinde bir 73 günlük bir ara görüyorum 3 numaralı My Rivery'den. Ancak %60 haklı bir oran olsa da ben biraz fazla buldum. O yüzden benim buradaki favorim 4 numaralı Noble Woman. At yazmak isteyenler 3 numaralı My Rivery'yi yazabilir. Son olarak da 1 numaralı Wednesday bası da bir çarpı atmaları halinde rahat bir yarış bakılabilir. Günün 5. ayağında. Burada alternatif yine bir banko adayım var. Misli kurgular veya değişik kurgular için 2 numaralı Altolga özlemiş olduğu birinciliğe el kavuşabilir bugün Onur Öztürk idaresinde. Son yapmış olduğu ikincilik çok çok iyi olmasına rağmen bu zorlu mücadeleyi kolaya çevirebilir. At yazacaklar 6 numaralı Şah Fırtınası, özellikle ilk defa koşacak olan 7 numaralı Dart ikililer için bana göre mükemmel bir tay olabilir. Geldik günün son ayağına. Günün son ayağı handikap 16. Ayrımsız olarak 3 numaralı Çerdiğin ve 7 numaralı Ardahan yazılması taraftarıyım. Zira son ayağa at yazacaklar. Diledikleri kadar at yazabilirler. Zorlu olan bu mücadelede kim gelse ben şaşırmam. Ancak İkililer için bir at tavsiye edebilirim. O da O1 Reis. 12 numaralı O1 Reis son yarışlarında düzeldiğini göstermişti. Bugün için kendine bir şans yaratabilir Sercan Tırpan idaresinde. Bugünlük kuponumuz oldukça düşük bütçeyle oldu. Umarım yazdığımız atlar, söylediğimiz, dillendirdiğimiz atlar gelir ve şanslı olan biz oluruz. Herkese bol şanslar. Kanalımıza bir destek atarsanız, beğenirseniz ön plana çıkar. Abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim. Herkese bol şans dilerim.